Uzman mütalaası, bir hukuki uyuşmazlıkta, yargılama konusu olan bir hususun aydınlatılması amacıyla, bilimsel veya teknik bilgi gerektiren konularda, alanında uzman bir kişi tarafından hazırlanan bilimsel görüş raporudur. Bu rapor, mahkemeye sunulan deliller arasında yer alarak, hakimin karar verme sürecini etkileyen önemli bir unsurdur. Mahkemeler genellikle hukuki konulara odaklanır ve teknik, bilimsel veya özel uzmanlık gerektiren konularda yeterli bilgiye sahip olmayabilirler. İşte bu noktada uzman mütalaası devreye girer. Örneğin, bir inşaat davasında binanın yapısal dayanıklılığı, bir tıp davasında tıbbi hata iddiaları veya bir finans davasında karmaşık muhasebe kayıtları gibi konular uzman mütalaası ile açıklığa kavuşturulur. Uzman mütalaaları genellikle davanın taraflarından birinin talebi üzerine konuyla ilgili alanda akademik veya mesleki uzmanlığa sahip profesyoneller tarafından hazırlanır. Bu kişiler mühendisler, doktorlar, finans uzmanları, adli tıp uzmanları, bilirkişiler veya diğer ilgili disiplinlerden akademisyenler olabilir. Mütalayı hazırlayan uzmanın bağımsız ve tarafsız olması, raporun güvenilirliği açısından büyük önem taşır.